Sana açtım bir ateş, alevleri hiç sönmez. Böyle kimse sevemez, sevemez, sevemez. Bütün sevgim hep sana, ne olur gel ya.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu bulurum.
Ben biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.
Abi bir soru sorabilir miyiz? Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
He, tek kelimeyle.
Evet.
Açıkla.
Türkiye.
İçeri girerken dikkat et, bak kapıda yazıyor on numara. On numara.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geldi.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım.
Sizlere bahar, beni bende bırak.
Neden bu kadar hızlı sürüyorsun ya? Birine çarpıp öldürürsen.
Babam Kızılay Başkanı, o yüzden pek umurumda değil. Birine çarparsam ailesine para verip şikayetlerini geri çektiririm. Biz böyle yaparız.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Ay anasını, ayına mı geldim?
Allah razı olsun.
Hayır. Adıma sıçtım.
Şarkılar ram pa pam Bad Bunny, uçuşlar private Shawty go Bali, T-Max maske eldiven bow, ketten korkak adamdın hani.
Öldürdün artık nabzımı yoklama.
Yalçın Bayburtlu musun? Bayburtluyum abi. Yalçın Bayburtlu musun?
Bayburtluyum.
Güçlü söyle.
Güçlü söyle.
Dede ne yapıyorsun?
Şu dışarı.
Dede benden daha azimli.
Dede ne yapıyorsun?
A Y T'ye hazırlanıyor, ahiret yeterlilik testi. Dedenin galiba üçüncü mezun senesi, bu ne gerginlik.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var. Tükenip gitme.
Bitti mi dayı?
Bitti yeğen.
Mutlu musun şimdi?
Sağ ol yeğen, sağ ol.